Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çocukların zoruyla bir yemek yapayım dedim. Şöyle fazla elim ayağım da tutmuyor da vallahi inan ki ne. Ama mecburluktan işte yapıyoruz. Şöyle hemen ben ayarlayayım da. İlk önce hamurumu göstereyim arkadaşlar. Hamuru mayaladım. Buraya koydum. Yavaş yavaş kabarmaya başlamış zaten. Yoğurdum. Bunu normal hamur arkadaşlar. Su koydum, tuz koydum, maya koydum, un. Bir azıcık da yarım çay bardağı kadar da yağ, ayçiçek yağı, zeytinyağı fark etmez hangi yağ olursa. Ondan koydum, yoğurdum arkadaşlar. Üstünü kapattım. Hava sıcak, çok sıcak. Onun için kenara koydum. Mayalamaya bıraktım. Arkadaşlar şöyle kıymam dolaptan çıkarttım. Buzu çözüldü. Ben aslında et yemekleri şeyleri pişirmeyecektim. Zaten etim de bitmişti. Kıymam da bitmişti. Sağ olsun bir tanıdık Adana'ya gitmiş. Onlar normalde kendileri alıyorlar da. Bana da telefon açtı, dedi ki ne, eğer dedi şey yapıyorsan dedi birer tane dedi sana da getirek dedi. Ben dedim ki ne, et değil de dedim ben kıyma getirin dedim. Şimdi dedim kıymaya ihtiyacım var dedim, ete gerek yok dedim. Eti dedim Mustafa'nın gelmesine yakın dedim alırsam dedim kavurmayı seviyor. Ona kavurma yaparım dedim. O da gelen giden olursa dedim. Tamam dedi, param yok şimdi dedim. Tamam dedi. Onu öyle kaldı arkadaşlar. Kıyma getirdik 1 kilo. Parçaladık. Yani poşetledik, dolaba koyduk. Et balık kurumundan. İyi ki bu et balık kurumu da var. Yoksa 600'e 700'e kıyma alınıp da yenilecek gibi değil. 300'e alıyor dana kıyması. Şimdi buna alıştığımdan dolayı koyunu da yiyemiyorum. Nasıl doldu? Şunu boşaltayım da şöyle. Onda işte ne yapayım ne yapayım derken bir tane şey gördüm, böyle tarif gördüm. Dedim ki ne Rümeysa dedim yapayım mı dedim. Vallahi anne yap dedi. Abim gitti gideli dedi. Ben dedi artık tamam dedim ki ne dedi. İşte artık bundan böyle günümüz geçer. Bir gün domatesli pilav, bir gün işte şey makarna. Hani çocuk için sorun yok. Hani iştahımız kesildiğinden dolayı da ama çocuklar da bazen güzel yemek istiyorlar yani. Hep de öyle şeylerle şey olmaz diye. Dedim tamam dedim yapayım dedim. Biraz kıyması az oldu ama bir şey olmaz. Soğan bol olsun olacak sanki. Hı. Şöyle iyice kavrulsun. Bir tane de içine biber doğrayacağım şimdi onu.
Şimdi bir tane de biber doğrayayım arkadaşlar, yeşil biber. Bu hafta biber pazarda uygundu, 20 liraydı. Patlıcan 30 liraya vardı, 20 liraya vardı. Çocukcağızım orada hasta olmuş. Kurban olurum yavrum. Anne diyor grip oldum burada diyor. Hava değişiminden ne oldu ne olduysa yağmur yağıyordu diyor akşam diyor. Onun için şey diyor. Hasta oldum diyor çocuk. Grip olmuş. Ağzı burnu birbirine karışmış. Şimdi şey 19 Mayıs ayağına da şeyde ne onun adı tatilmiş. Revirde şey komutanlar olmadan gidemiyorlarmış. Ancak komutan olması lazımmış. İdare ediyorum şimdi diyor. Ondan işte öyle konuştuk. Elinden geldiği kadar günlük aramaya çalışıyor işte çocuk. Şöyle tuzunu atayım arkadaşlar. Arkadaşım dün diyor ki ne kız Zehra diyor, sen diyor o biberi diyor ne kadar diyor çok koyuyorsun diyor. Acıyı diyor çok mu yiyorsunuz diyor. Dün arada konuştuk dedim. Bacım dedim hani şeyi koyuyorum ama dedim o kadar acı olmuyor. Hani biberi koyuyorum ama hatta biberden bir ablamız aldı, nasıl acı olduğunu biliyor o zaten, yemeklere katıyorum. Devamlı kullanıyorum. 10 kilo al dedim inan ki ne. 10 kilo bitti. Şu soğan ıcık olsa az bir şey de şöyle bir yemek kaşığı kadar salça koyacağım için. Aynı lahmacun içi gibi hazırlıyor arkadaşlar. Bunda sadece sarımsak yok ve pişiyor sadece işte. Pide yapacağım. Pide derken şöyle kır pidesi oluyor ya, onun gibi yapacağım. Biraz dedim fazla da yaparsam dedim ne çıkarsa artık içten hamurdan ne çıkarsa dedim şey yapayım. Sabah kahvaltıda çocuklar eskisi gibi yumurta yiyesileri gelmiyor. Çocuklar da bir şey yemiyorlar anam. Hepimizin iştahı kesildi. Eskiden valla 4 ekmek alıyorduk, 5 ekmek alıyorduk. Hani artıyordu gene de ama şimdi 4 ekmek alıyor, 3 ekmek alıyor. İkisi öyle kalıyor. Bir eşim şey yapıyor. Hepimizin iştahı kesildi yani. İşte o da çalışıyor diye yiyor, ne yapsın.
Arkadaşlar içimiz oldu. Şimdi bunu soğumaya bırakayım, kenarda soğusun bu. Hamurumuz daha iyi mayalanır o zamana kadar. Yani poğaçanın büyük, poğaçadan biraz büyük kır pidesi işte. Poğaçadan biraz büyükçe yapacağım. Hem iyice kayboldu. Hem çocuklar bari iyi kahvaltıda yerler, ısıtırlar. Hem de yemeğimiz çıkmış olur. Arkadaşlar hamurun bayağı mayası gelmiş. Şöyle bir parçasını alacağım. İnşallah elime yapışmaz. Şöyle şuraya şey yapayım. Şöyle elimi unlayayım da iyice. Kaç tane çıkarsa artık şöyle. İçim de iyice soğudu. Bayağı suyun içine koydum şeyi tavayla soğusun diye. Bakın birazını kıymalının yettiği yere kadar kıymalı yapacağım. Kıymalının bir kıyma bittiği zaman da peynirli yaparım. Hamurum kalsa da şey olmaz, sonra yaparım. Biraz sonra akşamdan yaparım. Sabah kahvaltıda yesin çocuklar. Mustafa'm gelse Mustafa'ya da yaparım. 5.
Yumuşak yoğuruyor ki arkadaşlar hamuru. Pidelerimiz güzel olsun diye. Fırınımı da açtım, ısınıyor. Allah razı olsun arkadaşlar hepinizden. Gerçekten beni bu kadar sevenin olduğunu bilmiyordum. Gerçekten hiç akla fikre gelmeyen insanlar yorum yazdı. Gerçekten çok beğendim, çok duygulandım yorumları okurken. Zaten Sevap Bacım, Şükran Sabuncuoğlu, Allah razı olsun onlardan. Onlar zaten hiç yorumlarını eksik etmiyorlar da. Bilge Arslan, o zaten hemen başta yazıyor. Bazen başta yazmasa o şey yapıyor. Bir tane vardı, onun ismini unuttum. O da çok güzel yorumlar yazıyor. O da hep Zehra'ya destek, Mustafa'ya destek diye. Onun ismini unuttum şimdi. İnşallah bakayım da siyah beyaz şey vardı profilinde. Bir kere yaptım bunu. Ben gördüğümde çiğden koyuyorlardı içini. Sonradan baktım bu farklı. Çiğden koymadım. Bu sefer dedim ben de yapayım böyle dedim. Çiğden dedim. Yapmayayım dedim.
Şöyle çocuklarım yesinler bari. Yani tek olsan hani yemek yapmayacaksın diyeceksin. Ama olmuyor işte. Evdekiler olunca. Anam dedi ki deli misin sen kızım dedi. Ben dedim ne oldu dedi. Akıllı ol akıllı ol dedi. O çocuklar da var evde dedi. Onlar dedi o Mustafa gelene kadar dedi yemek yapmayacağım onlara dedi bugün. Ben de dedim ana dedim sen de dedim şey yapmıyordun dedim. Ben de sen bana ne bakıyorsun dedi. Sen bana ne bakıyorsun dedi. Yap dedi çocuklarına dedi yedir yemeğini dedi. Sen dedim yemedin dedim oğlan gelene kadar askerden dedim. Bir şey etmedin dedim. Sen boş ver dedi. Yap çocuklarına dedi yedir dedi beni dinle dedi. Dedi etin var mı kıyman var mı dedim. Bittiydi ama dedim sen burada sen gördün dedim bittiydi ama dedim. Sağ olsun dedim biri dedim getirttirdim dedim 1 kilo kıyma dedim. Ona dedim pöldüm poşetledim. Dolaba koydum dedim. O da dedi ki ne? Börek yap dedi çocuklara dedi köfte yap dedi. Dedim köfte yapmayacağım ama dedim. Börek niyetim var dedim. Yap dedi o şey kömbe diyor. Bizim orada böreğe kömbe diyorlar tepside. Dedi yap dedi yesin çocukların dedi. Bunu da görünce tarifini dedim aman dedim neyse dedim. Mustafa'm gelirse gene yaparım dedim bari dedim. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani askere göndermek gurur verici bir şey. Yani şöyle çocuğun askere gidiyor gururlanıyor insan. Güzel bir şey ama özlemek ayrı bir şey. Hatta biri yazmış demiş ben demiş oğlum 4 sene üniversite okur demiş. Üzülme demiş. Ama demiş ondan sonra demiş askere gitti demiş. Bir ay kaldı gelmesine demiş. Onunki geliyor, onunki şey yapıyor işte. Dağıtımda nereye gidecekler bilmiyor. Eskiden biz çocukken içli köfte canımız isterdi. O zaman babam hasta ya. Babam hasta yatakta. Annem zavallı hem erkek oluyor hem kadın oluyor. Toprak evimiz akıyor. Annem çıkıyor. İki lo diyorlar orada. Lo sürüyor. Şey yapıyor, lo oluyor. Akma duruyor. Yağmur yağdı mı geri başlıyor. Köfte canımız istedi böyle. Millet yapıyor, yiyor. Bizim de köfte canımız istedi. Annem kalktı pirinci haşladı. Ondan sonra İçine de biraz yer fıstığı vardı. Başlığa giderdik. Yer fıstığı vardı. Ona da ezdi güzelce. Ondan sonra aynı şey gibi iç kavrulmuş kıyma gibi güzelce yaptı. Önümüze verdi. Alın yavrum dedi, size dedi. Köfte yaptım dedi. Yani bilmiyor mu sanki içindekinin pirinci olduğunu biliyor. Ama köfte o kadar lezzetliydi ki ne. Yani anlatamam size. Çünkü anam emek vermiş, yapmış yani ona. Kurban olurum. Gözleri görmüyor. Artık yaşlandı. Şurada dur dedim, durmadı gitti. Ben buranın sıcağına dedi duramam dedi. Çatladım zaten dedi. Kadın dayanamaz tabii. Bizim gibi mi? Biz de dayanamıyor da işte. Nalet memleket. Çok sevenler var aramızda. Şimdiden yanıyor. Arkadaşımla konuştum. Daha diyor Zehra diyor biz akşam diyor üşüdük diyor, elektrikliyi çalıştırdık diyor. Burada elektrikli çalıştırma ne? Klima çalışıyor. Millet sobaya kuruyor. Biz bir ay, 1,5 ay sonra sobaya kuruyor. Rümeysa. Gel kızım bunun yüzüne şey ayarla hadi. Yoğurt koy. Bir tane yumurta sarısı. Bunu arkadaşlar akşama, sabaha şeyde peynirli de yapabilirsiniz aynı şekilde. Akşama domates salatalık yanına dilip de gene ayranla da yiyebilirsiniz. Herhalde hamurun hepsine yetecek gibi duruyor ama şuradakileri ne çıkarsa artık. Dün Mustafa ile konuştuğumuzda yağmur yağıyor anne dediydi. Soğuk mu oğlum dedim. Yok dedi, öyle dedi, fazla soğuk değil fazla sıcak da değil dedi. Normal dedi.
Bir tane daha şuraya sığdırırım arkadaşlar. 3 tane de ayrı yaptım arkadaşlar. Onu da öbür tepsime koyacağım. Şöyle tepsimi hazırlayayım da şuraya. Geçen tava yaptığımda baktım üstü çok şeydi. Altı tam şey olmamıştı. Tepsiye su koydum. Üst rafa koydum şey olmasın diye, yanmasın diye. Tava da valla Mustafa'm yoktu, boğazından geçmedi ama <clears throat> Mustafa'm çok seviyordu tavayı.
Orada iyi aynı.
Allah'tan ki ne yemekleri güzelmiş. Anne dedi sen beni dedi şey yapma dedi, dert etme dedi. Biz dedi burada dedi yemekler güzel çıkıyor dedi. Kafanı yorma dedi. Şöyle fırınımı da açtım. Yağ, yumurta, yoğurt arkadaşlar. Çıktıktan sonra üstüne geri tereyağı sürebilirsiniz eğer yumuşak olsun istiyorsanız. Gerek yok ama gene de siz bilirsiniz. Daha zaten geri kabarmaya başlamış. Ha, Nazlı Can Mert'ti galiba. O da güzel yorumlar yazıyor. Mustafa'ya destek. Murat Bayraktar. Allah razı olsun abi. Örgü kanallarıma bile adamcağız yorum yazıyor. Yani yorum şöyle alkış bırakıyor, emoji bırakıyor sağ olsun. Destek oluyor en azından. Allah razı olsun. Allah gönlüne göre versin. Pidelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunları ben pişireyim, tekrar görüşelim. Arkadaşlar böreklerimiz çıktı. Vallahi mis gibi pişti. Üstüne ben bir de yağ sürdüm şöyle. Şurada bunlar da güzel çıktı. Bunlar da 3 tane çıktı ama bunları da şöyle göstereyim. 3 tane de burada çıktı ayrı tepside. Sıcak. Burada 6 tane var. Orada da 3 tane var arkadaşlar. 9 tane. Onlar biraz daha şöyle ince uzun yaptım. Bunlar da şöyle göstereceğim hemen size. 6 ve üstü arkadaşlar mis gibi pişti. Hemen ben bunu bir tane bıçakla keseceğim. Şöyle.
Tepsinin üstüne koydum ki ne şey şişmesin diye tahta. Medefe tahta. Ah bir kesebilsem. Bakın. İçini çok güzel oldu. Daha dumanı üstünde. Çok güzel pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıcak, elim yanıyor. Benim bugünlük pide videom bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda şunu da şöyle göstereyim. 3 tane de burada çıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Salata.